Arkadaşlar e, C D ROM ve D V D ROM P C'lerde e, bir arkadaşımız geldi. Dedi bunu uzakta kumandalı yap. Şu D V D, C D ROM'u uzakta kumandalı yap. Bilgisayara takacak. E, engelli olduğu için kalkıp şey demiyor. C D ROM'u çıkartamıyor. Düğmeye basarak çıkartamıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şimdi burada kumandaya basacağım, açılacak. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir tuşa basıyoruz, açılıyor. Normal herhangi bir tuşa basarak açıyor arkadaşlar. <clears throat> Kumandanın herhangi bir tuşa basarak tekrardan kapatıyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Sizce böyle bir icat e, iyi midir, iyi değil midir? Bir de çoğu arkadaşlar bu icat değil diyecek yine. Ben biliyorum yorumlarda yine basacaklar, diyecekler ki bu icat değil zaten, basit bir işlem diyecekler. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum.